Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kuzey, ben ve Sude ile birlikte Super Bear Adventure'a sıfırdan başlıyoruz.
Evet.
Yani bir tane en kötü hesaplarımızı silip sıfırladık.
Evet.
Bunlar durun be, durun be arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bakın bakın. Bu Nilda ve Kuzey oluyor. Bu da Grey Navy iki dokuz iki Sude.
Neden adım böyle söyleyeyim ben?
Bugün
Çünkü yeni tablet aldıkları için.
evet, Sude'nin yeni tablet olduğu için şu anlık öyle ismi. Yoksa bir beş beş hatırlamıyorum işte.
Kapital kapital işler yok.
Neyse. Arkadaşlar şimdi hemencik alın.
Paraları alıyorum.
Hemencik girelim biz. Yapacağımız işlemi.
Önce ben girdim. Önce ben girdim arkadaşlar.
İşlemimizi yapalım. Sonra
Nilda Bey benim arkadaşlar
Ha?
evet, ben P L G Z D M L sıfır yedi.
söyleyeyim.
Ben?
Ben Grey Navi iki dokuz iki
Her,
Ne?
Ananız.
Ne?
Ayrıca en sevmediğim şeydir. Video anında.
her, herkes bütün paraları toplasın, tamam mı?
Evet. Öyle.
Herkes bütün paraları toplasın. Herkes yüz, her yüz elli para toplayacağız bu, bugün.
Arkadaşlar jort olduk. Pardon, reklamlar böyle çıkacak çünkü durdurmalı yapmadım. Ben niye mal böyle yapmadım? Malım arkadaşlar. Pardon. Neyse.
Bana reklam çıkmadı, o yüzden şey.
Aa! Aa, Mutlu abi. Mutlu abi.
Tamam sonra e, geri tuşunu yap.
Paraları toplayın, tamam mı?
Mutlu abi ben, ben çizgi var.
yüz elli parayı Kaplumbağa
Ben de geri, geri tuşu falan yok.
Kaplumbağa köyünde yüz elli para toplayacağız, tamam mı? Kaplumbağa köyünde de en fazla yüz elli para var. yüz elli parayı toplayacağız, tamam mı?
Arkadaşlar D J Peri'yi kurtardım. Gittim D J Peri'yi on dört saniyede kurtardım.
D J P'ye on dört mü?
Evet.
on, demek ki altın. Ben bir kere, ben bir
Evet.
Ha, yapmam.
kere D J P'yi elmas onda kurtarmıştım.
Devam elması kurtardım. Ben bunu çok iyi biliyorum. Var harbiden diyorum ki iyi biliyorum.
Mandalini kurtaracağım ben buradan. Ben buradan mandalini kurtaracağım. Mandalin. Bunun ismi mandalindi.
Kimin?
Bunun ismi mandalindi değil mi?
Ama
<laughs> Mandalin, mandalini kurtarmışım değil mi?
evet, ben arkadaşlar benim şu alana girme şeklim bayağı iyi. Aa, girilmiyormuş. Arkadaşlar illa aynı yerden mi? Aa, ben böyle işim ya. Uçma time.
Benim bir canım. Can al, oradaki canları almayın, tamam mı? Hadi şu oradan geçebiliyorsun. Şey.
Ben direkt gidiyorum boss yerine. Hı, geldim.
Biz de, biz de yatlayacağız. Ama canları almayın, tamam mı? Benim canım bir.
Tamam. Gel.
Bir canı alabilirsiniz.
Eskiden
Al.
Ben boss fight'a ben boss fight'a Bob'la gireceğim.
Hayır Kuzey.
Ben boss fight'a Bob'la gireceğim.
Kuzey. Hemen dur aç.
Ben boss fight'a Bob'la gireceğim, tamam mı?
Tamam ben de öyle girerim. Yani Sude çık be. Çık be Sude. Hadi.
Girdim ben boss fight'a Bob'la.
Ben ben atladım ha. Ha bizim dünya en kolay golemi uyandı.
Evet, en kolay, en kolay golem uyandı.
Tipe bak.
evet.
Su dişi bekliyoruz Sude.
Lan ne oluyor be? Lan ne oluyor?
Sude geçmiyor ya.
Bekliyor.
Bakın. Bu suda asla böyle zıplayamazsınız.
Gülay burada.
Ben zıplayabiliyorum ama.
Ben ben vurdum.
Üç kez bakın.
Ben de
Bir. Tek bir şey. Bir daha sekecek. Bir daha, bir daha sekmeyecek.
Ay.
Ezberledim ben bunu artık.
canım iki.
Bak sekecek.
Dört kez sekiz.
Sekecek. Sekecek.
Aa!
Sekmeyecek.
Ben almaya gidiyorum ben.
Ben vurdum.
Tamam ben direkt şeye gidiyorum.
Ben kurtarmak istiyorum. Ama Batu aldı.
Benim arkadaşlar ben bu oyunda biraz fazla hızlıyım.
Kimi kurtar?
Şimdi arkadaşlar burada bize geri dönün diyor da ben geri dönmeyeceğim. Bu
Evet, yüz elli parayı toplayacağız biz.
yüz elli parayı böyle arkadaşlar gerçek ana hesaplarımızı yapmadığımız şeyleri yapabiliriz. Yani şimdi ben bu haritada hiçbir zaman full para toplamadım. yüz elli parayı da toplamadım.
Ben top ben ben oyuna ilk başladığım hesabımı topladım.
Yani ilk başladığım hesap o.
Hayır, bu değil. Bu değil ki. Oyuna ilk başladığım hesabım.
İşte sen onunla başlamadın mı oyuna?
Onunla başlamadım.
Ha.
Morayı ilk Morayı tamamen ben ilk iki kez bitirdiğim hesabım var ya.
Evet.
O. O benim ilk başladığım hesabım.
Ya o hesap bitmişti. O hesap yerine başka hesap yaptım. Hem yüz yirmi beş paralık şeyi de kurtaracağım.
Evet, o hesap.
İki tane daha iyi kurtarıyorum.
Ben ben otuz iki ayıyı kurtardım, biliyor musunuz? Biliyor musunuz?
Mesela yani her bayağı bir oynadığın için. Biz bu oyunu arkadaşlar ben bu oyunu tek başıma oynamıyorum. Çok sıkıcı geliyor bu oyun bana.
Bana bak bana anahtar böyle emoji kullanınca elinizde anahtar tutuyorsunuz. Dene bir istersen bir ayı kurtardığında.
Hazır. Anahtarım yok ki. Dur ben bir denerim ben.
Ben denedim, oldu.
Oraya sen mi girmiştin?
Par
Dur oraya ben deneyeyim mi Kuzey?
parası
Karı sakalı deneyeyim ben.
Ben
parası para pa
Ben kurtardım.
ben kurtardım.
kurtardın mı hemen?
Sen mi kurtardın?
Ben kurtardım.
Parası para mı diyorum? Ama Sude.
Arkadaşlar şimdi hemen kayıyorum ben. E biz para toplayacaktık. Bizim girdiğimiz hallere bak. Ben bir güzelmiş.
Evet, para toplayacaktık.
Ben bir şurada.
Resmen paramız zehir oldu.
Arkadaşlar bir de bilmeyenlere diye söyleyeyim ben. Şurada sticker var bakın. Şu e, havuzun orada şu merdivenler var ya. Kaplumbağa köyünde.
Chica var orada. Orada da Chica var.
Burada yüzen şika var.
Onun adı Chica. Bak onun adı Şeyta değil.
Bakın.
Onun adı Chica söyleyeyim.
Evet çıkar.
Sen önceden Şeyta diyordun.
Evet. Çünkü her zaman şey kalıyor orada. Hemen sonra.
Bir tane de Fly diye çıkartmamız var.
Zıpla.
Ee, şeyde. Ne? Neydi? Kar Vadisi'nde Fly diye çıkartmamız.
Hayır. Şimdi açacağım.
Roblox reklamı çıktı.
Sürekli sürekli çıkıyor zaten.
Ben su altındaki paraları toplayacağım.
Aa, yürüyemiyorum.
Bekle.
Baklandı su değil.
Arkadaşlar suda da bağlandı.
Hayır. Hayır.
Ben parkurcu muyum arkadaşlar? Ben bu oyunu şeyden Sude'den öğrendim. Ben bu oyunu Sude olmasa şu an bu böyle bir oyun ben bizde yoktu.
Evet.
Ben bu oyunu Kuzey'e ben öğretmiştim Artvin'de. Köyde. Ondan beri oynuyoruz iyice.
Ben Evet ben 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 oyuna yapıştım resmen ya.
Kuzey hep oynuyor. Kuzey bayağı sevdi oyunu.
Evet bayağı sevdim.
Baba baklan. Bakma.
Arkadaşlar sonuçta bug oldu. Dondu. Oldu.
Böyle ben oyuna böyle bir ay ben öldüm ben öldüm.
<laughs>
Oyuna bakmıyorum diye öldüm. Oyuna bakmıyorum diye öldüm.
Ya böyle.
<laughs> Bak bak bakmıyordum diye öldüm oyuna.
Arkadaşlar yüz elli paramız toplanıyor şu an. Çok az kaldı. Burada paralar var. Kuzey başka yerde para gördün mü sen bu kadar?
Yanında da bir tane para gördüm mesela.
Yani buralarda zaten para var. Ben burada
Dene bir, dene bir emojiyi. Emojiyi dene bir.
Aha, neyim arkadaşlar? Kuzey dediğine göre bir kanalda ah!
Evet anahtar tutuyoruz.
<laughs> Güzel mantıkmış.
Ben size söylemiştim.
Kaç kaç güzellik? sekiz. Tamam. Tüm aylar kurtuldu. Tamam Sude şey buradaki paraları toplayak. Yaparız sonra. Çıkıp gireriz. Arkadaşlar ana hesabımızda da ben şey yapacağım. Böyle e, tüm her yerdeki tüm paraları toplayacağım. Böylece hayalet izini alacağım. Biraz fazla zahmetli olacak ama.
Hayalet izi mi?
Böyle hayalet izi şöyle. Böyle nereye gezerseniz gezin hiçbir zaman arkanızdan kaybol kaybol e, koyduğunuz yerlerden böyle gezdiğiniz yerleri hep gösteriyor size.
Evet.
Başkalarına göstermiyor mu?
Başkalarına da gösteriyorum.
Arkadaşlar yukarıda para yok sanki. Burada yok.
Arkadaşlar biliyor musunuz ben oyunda kıyafet prosuyum. Ben oyunda kıyafet prosuyum. Bir iki kıyafet, iki kıyafet hariç oyunda gerçek paralı olmayan bütün kıyafetler var bende.
Oha.
Ay Kuzey ama çok oynuyor bu arada. Bizden daha çok oynuyor.
Evet.
Ve karakter yapmayı da çok seviyorum.
Hı. Evet, buna hiç pişman da değilim. Yani gayet de güzel. Sevdi oyunu. Ben de seviyorum oyunu yani. Güzel oyun aslında.
Bak bir de bir de ben arkadaş birlikte oynamayı ben buldum bir de.
Evet, birlikte oynamaya Sude buldu yani. Biz birlikte aslında Sude olmasa yani hiçbir şey yapamazdık. Bu oyunu bilmezdik.
Evet.
Böyle birlikte oynanacak oyun çok bulamazdık.
Evet.
Üçümüz, üçümüz için çok güzel bir şey oldu bence bu.
Hala bak nasıl ya?
Evet.
İşte tamam.
Dur biz, biz yüz elli parayı toplayalım.
Arkadaşlar altı para kaldı. Şurada yukarılara bakıyorum ben.
On altı para mı kaldı? Evet. Aşağıdaki evlere de bak. Burada iyi kaplumbağa şansı vardı.
Tamam geliyorum ben oraya.
Böyle evlere
Şuraya bakalım.
bir de artık
Burada yok.
Benim benim olduğum eve bak bir Batu. Orada benim bir tane küçük yatak var.
Aha.
evet o şeytanın
O şeytanın yatağı.
Burada mı?
Evet.
Animasyondaki şeytanın yatağı.
Aa.
Şayka yatağı. Şaykanın yatağı.
E, para var mı diyor.
Ben ben sandığı da alacağım buradaki.
Burada evde kalmayı tercih edin. Dışarıda pek bilinmeyen şeyler oluyor. Evet. Maalesef.
İşte iyi kaplumbağa şansı var dediğim ev orası. Bakın bir bab yaptım yine.
O.
Yine bab yaptım.
Güzel, bu oyun nedense daha çok bug yapıyor ya.
Sandık kapılar.
Evet ben oyunda daha çok bab yapıyorum.
Evet. Ya, yanlışlıkla açtım.
Greco.
Arkadaşlar. Yeni yerlerimiz açıldı.
Bertama çölü açılacak mı acaba? Bertama çölü de açıldı.
sekize sekiz yaptık.
Benim bura açık.
Ben hiç ayıp yapmadım.
üç yüz on iki paramız var. Kutu açabiliriz. Açak mı?
Hayır harcamayın.
Sen açık değil.
Harcamayın. Para, bir sürü paranız olur.
Bakın S B A Gold altı euro. Yuh. Bakın S B A Gold'da e, bulunanlar reklamları kablo jetonlarıyla değiştirir. Özel ögelerin kilidini açar. Şu dedikleri. Fotoğraf filtreleri açar. Kablosun çarkıfeleğini açar. Ücretsiz çift jeton. Kablosun jetonlarını daha hızlı alır. Bak.
Batu biliyor musun ben, ben şeyin odasındaki şeyleri aldım. Kıyafetleri aldım.
D J P S. Onlar da geldi.
Osu de Pelado.
Ama ben hepsini satın alacağım.
Ama çok pahalı güzel.
Ay ben yanlış açtım.
Arkadaşlar bir de burayı değiştiren artık bakın.
Gece ayısını seçeceğim.
Ben bu arkadaki yere girebiliyorsunuz. Resimli yere. Dur bak deneyeceğim. Ah, sandığın içindeyim. Arkadaşlar şimdi ben buraya gireceğim. Ben mi gireyim Kuzey mi girsin ya? Ama ben gözüküyorum. Neyse boşver gireyim ben.
Siz de nasıl farklı?
Arkadaşlar bakın. Orada gözükmek için arkadaşınıza bakın.
Bak ben gideyim oraya, tamam.
Gideceğim. Dur. Ondan sonra sen de gideceksin, göreceğiz. Arkadaşlar şimdi odaya gireceğiz.
Yeşil perdeli
Bakın. Burada bir ev var. Bakın şurada minik kapısı minikten çık. Giriyorsunuz. Koca evin oradasınız. Resmen orası oraya çok benziyor. Burada buradaki kapıya giriyorsunuz ve sizi yeşil perdeli odaya.
şuradaki kapıya giriyor.
Buraya eğer girerseniz siz o yerde gözükmeye başlıyorsunuz.
Bakın burada görüş gözüküyorsun.
Ve arkadaşlar burada iki tane göz çıkıyor. Bu göz oradaki şarkıcının gözü.
Neyin gözü?
O gözüküyor. Bakın. Şu an arkadaşlar şimdi Kuzey girsin buraya bir. Biz göstereceğim bakalım nasıl görünüyor. Sen gir o yeşil perdeli odaya. Ben de şuradan çıkıyorum ben.
Oraya bir şeyler ekleyebiliyor musun? Nasıl ekleniyor? Yeşil perdeli oraya nasıl ekleniyor bir şeyler?
Ama o yüzden videoda şey yapmam lazım da biz yapmayacağımız için.
Onun için video çekmek mi lazım?
E, videoyla oraya şey yapabiliyorsun. Arkadaşlar şimdi buraya gideceğiz ve Kuzey'i göreceğiz.
Beni görecek.
Bakın. Kuzey şu an havuzun içinde. Bakalım zıpla. Bakın uçuyor. Bakın.
Ne diyor?
Sen D J Peri'yi kurtarmadın diye gidemezsin. Bakın bakın arkadaşlar şey kası da var arkasında. Aynı. Böyle bir ayrıntı da yapmışlar. Güzel yapmışlar.
Evet, güzel yapmış.
Böylece artık Kuzey'i tabletle izlemek yerine burada izleyebiliyoruz.
Evet, yeşil oda
Kuzey bekle bir orada emot at, bir emot. İfade at.
Aa evet. Nasıl yapacağım?
Bakın, bakın gözükecek mi?
Ha ha ha.
Dur. At bir şey. Aa gülüyor bir daha.
Bakayım.
Bakın gülüyor.
Evet.
Arkadaşlar emotu da çalışıyor. Çok güzel yapmışlar.
Aa ben yokum şimdi. Yok muyum?
Ya öyle kenarda olunca gözükmüyor. Like at.
Like atacağım arkadaşlar şimdi.
Ay ağlıyorum.
Arkadaşlar siz de Kuzey gibi like atmayı, yanına da abone olmayı unutmayın.
Ben ağlayacağım.
Yani şimdi bir eleştirelim.
Dur da ağlayayım.
Kuzey rapçinin yanında olsun. Ne? Aa, seçemiyorum. Ya boş ver. Arkadaşlar. Şöyle. Durabiliyor mu? Duramıyor. Ne yapıyor?
Güven sağlık.
Arkadaşlar. Videomuzun sonuna böyle gelelim. Ben buradayım.
Ay ben gittim.
Burada da Kuzey var.
Ben saklanacağım şimdi.
Kuzey yok.
Saklanıyor muyum?
Bakın. Kuzey, Kuzey yakın oldu. Kuzey yok oldu. Ha, Kuzey ne burada?
Patiğimi görünüyor.
Bakın. Böyle bekliyorum. Arkadaşlar o zaman Kuzey arkama gelsene. Ha uyuyorum ben. Uyuyacağım botuyla size görüşürüz diyoruz. Görüşürüz. Bay bay.